Hep geleneksel kardeşlik kavramını yetersiz buldu. Sık sık kullandığımız ama gereğini yapmadığımız bir kavramdı. Daha güvenceli, daha eşitlikçi bir sözleşme biçimini savundu. Biri değersiz olmaz derken aslında ortak kaderimize işaret ediyordu. Öcalan'ın bahsettiği kardeşlik hukuku eşitlik hukukudur. Demokratik ve ortak yaşamın teminatıdır. Değerli arkadaşlar, bu yeni sözleşmenin mutfağı tabii ki meclistir. Hem biz de bunu defalarca söyledik. Aslında gezdiğimiz, bugüne kadar görüştüğümüz siyasi parti ve toplumsal kesimler de aynı şeyi söylediler. Kardeşlik hukukunun adresi meclistir. Barış ve demokratik dönüşüm ancak meclis çatısı altında gerçek anlamını bulur. Meclis aynı zamanda sürecin denetleyicisi ve şeffaflığın da güvencesidir.